Herkese merhaba. Bu videoda arkadaşlar çekirdeğin yapısı ve görevleri hakkında size kısa bir sunum yapacağım. Çekirdek hücrenin merkezinde olan büyük bir organelimizdir biliyorsunuz. Hücrenin en büyük yapısıdır. İkinci büyük yapı mitokondriydi. Daha önce bundan sizden söz etmiştim hatırlarsanız eğer ki baktığınızda slaytlarda bunları göreceksiniz. Şimdi çekirdeği 4 ana bölümde inceleyeceğiz. Bunlardan bir tanesi çekirdek zarı, çekirdek plazması, çekirdekçik ve kromatin iplik. Çekirdek zarı çekirdeğin içeriğini sitoplazmadan ayıran bir kısımdır. Bunun spesifik olan tarafı ne? İki çift katlı bir zardır ve üzerinde porlar vardır arkadaşlar. Porlar, bu porlar hücre zarında olmayan porlardır. Peki ne kadar büyüktür bu porlar? mRNA'nın hücreye rahatlıkla girip çıkabileceği, enzimlerin hücreye girip çıkabileceği kadar büyüktür. Bunlar bakın hücre zarında bulunmayan yapılardır. Öyleyse bakın bu zar sadece çekirdeğin içeriğinin dağılmasını ve sitoplazma ile giriş çıkışı kontrol amacıyla kullanmıştır. Tamamıyla sitoplazma ile izole etmemektedir. Tamamıyla sitoplazmadan birbirine ayırmamaktadır ve dolayısıyla çekirdek zarı olmazsa ne olur sonuç olarak baktığımızda bu hücre çekirdeğin içeriği sitoplazma içerisine dağılır. Peki diğer kısma gelelim, çekirdek plazmasına. Artık yani bunları siz de artık ezbere söyleyebilirsiniz. Aynı arkadaşlar bakın fark etmez. Çekirdek plazması, sitoplazma. Sitoplazma ne iş yapıyorsa bu da aynı işi yapacak. Bu yeni bir bilgi olarak bunları görmeyin lütfen. Ve çekirdeğin içindeki sıvı kısımdır. Bu ne anlama geliyor o zaman? Çekirdeğin içi çekirdek plazmasını söz etmek. Bahsettiğimiz o yapılar tamamıyla sıvı ortamda, kolloidal bir ortamda bulunuyor. Böyle olmak zorunda zaten değil mi? Hayat suya bağlı olarak yürüyen bir eylemdir. Yani susuz bir yaşam ne hücrede ne hücre dışında yaşam aktif olması mümkün değildir. Çekirdekçik önemli bakın. Mikroskopla biz bunlara baktığımızda koyu renkli görüyoruz bunları. Çekirdekçiğin özelliği şu, tabii ki zar yok çekirdekte olduğu gibi. Ribozomun sentezini sağlayacak olan ribozomal RNA'nın hem sentezi aynı zamanda ribozomun sentezini sağlayacak olan şifreler bu çekirdekçik adı verilen yapı üzerinden sentezlenir. Hücre bölünmesi sırasında çekirdekçik kaybolur. Bölünme gerçekleştikten sonra tekrar çekirdekçikler oluşur.
Gelelim kromatin iplikleri. Arkadaşlar kromatin iplik DNA moleküldür aslında. Bakın DNA'yı biliyoruz. Eğer DNA'nın yapısına histonları katarsanız bu ne adını alıyordu? Kromatin adını alıyordu. Kromatin. Histon artı DNA kromatin adını alıyor. Niye kromatin iplik diyoruz? Çünkü dağınık halde bulunuyor bunlar çekirdeğin içerisinde, nükleus içerisinde dağınık halde bulunuyor. Normalde olması gereken de budur. Peki ne zaman kromozoma dönüşüyor bu kromatin iplikler? Ancak hücre bölüneceği zaman bu paketleniyor, sıkışıyorlar. Böylelikle hücrelerde eşit olarak bunların paylaştırılması sağlanıyor. Peki gelelim şu soruya. Çekirdek yaşam için gerekli midir sorusu. Bununla ilgili yapılmış deneyler var. Bu da neydi? Deney 3 olsun bu da. Madem hepsini yazdım. Deneyler var. Şimdi kısaca bunlar hakkında size bilgi vereceğim. Basit ama en azından şimdi karşılaşmış olun. Bu deneylerin hepsi yaşam için çekirdeğin gerekli olduğunu bize öğretiyor. Mesela kontrol zaten. Bu kontrolü baktığınızda şu anlama gelir. Bunu normal besliyorsunuz ve bırakıyorsunuz. Bunlar büyüyor. Bunlarla ilgili herhangi bir işlem yapılmıyor. Deney 1'de yapılan işlem şu. Amiple yapılmış tabii bütün bu çalışmalar. Bunlar bakın varsayımsal değil, yapılan denemeler. Amibin içerisinden çekirdek çıkartılıyor. Sitoplazma bu şekilde ayrılıyor ve her ikisi birbirine ayrıldığında bir süre sonra her ikisinin öldüğünü biz görüyoruz. Yani demek ki yaşam için sitoplazmanın ve çekirdeğin yan yana birlikte bulunması gerekiyor. Bu bir. İkinci deneye bakalım. Bakın gene aynı şey. Sitoplazmayı yarım kesiyorlar bir süre. Yarım kesildiğinde çekirdeğe zarar vermediği için burada kalan kısım çekirdek tarafından tamir ediliyor ve amip yaşamaya devam ediyor ama çekirdeksiz olan sitoplazma yok olup gidiyor ortadan, yani ölüyor. Deney 3'e baktığımızda ise tam ne yapılıyor yine burada bakın. Kesim yapılıyor ama hemen böyle teğet geçiyor çekirdeği. Teğet geçiyor birinci kesimde. Tabii ki ölecek. Çünkü bir öncekinde öldü. Onu görüyoruz. Ve amip serbest kalıyor burada, gelişiyor. Fakat ikinci kesim tam da çekirdeğin üzerinden yapılıyor ve çekirdek zarar gördüğü için oluşan her iki parça da ölüyor. Öyleyse ne diyeceğiz sonuç olarak? Yaşam için çekirdek gereklidir. Evet arkadaşlar, bir sonraki sunumda görüşelim. Tekrar şimdi hoşça kalın.